Evet, Erivan'dan hepinize günaydın. Böyle bir yerde kalıyorum. yedinci katta. Bayağı yüksek bir yer. Kapıyı açık bıraktıkları için gece biraz soğuk oldu aslında. Burası da kaldığım hostel odası. sekiz kişilik bir oda. Şu arkamdaki yatakta ben kalıyorum. Parmağımla tam denk gelen. Odada uyuyanlar olduğu için çok uzun odada <laughs> durmak istemedim. Ee, çok büyük bir hostel değil gördüğüm kadarıyla. Şu an mesela arkamdaki alan kahvaltı alanı. Sabah kahvaltısı burada açık büfeydi. O konuda harikaydı. Ee, geceliği on altı buçuk dolar burası. Özellikle şu haritaya bittim diyebilirim. Çok yaratıcı olmuş bence. Ee, güzel bir ortam. Sadece sabahleyin, şimdi kahvaltı saat onda bittiği için ve ben de dokuz buçukta uyanıp kahvaltıya geldiğim için biraz şey oluyor. Ee, kalabalık oluyor. Oturacak yer bulamıyoruz gibi bir durumla karşılaşıyoruz. Ee, ancak kahvaltının açık büfe olması, e, ve fiyatı da on altı buçuk dolar olması ister istemez şey oluyorum ya, normalde dışarıda kahvaltı etsem zaten on altı buçuk dolar öderdim herhalde hani, veya hani her şey yiyip içtiği bir kahvaltıyı tabii kastediyorum hani, yoksa Ermenistan o kadar pahalı bir ülke değil. Ee, muhtemelen burada bir kahvaltıyı hani fırından börek, çörek, işte ne bileyim bir fırında oturup yaparsanız içeceğinizle beş altı dolar falan geleceğini düşünüyorum. Ancak e, burada ha, tabii ki beş yıldız otel kalitesi beklenemez ama, e, on altı buçuk dolar karşılığında aldığınız hizmet sekiz kişilik odada, e, üst ranzada yatıyorum. Alt ranzada <laughs> verebilirlerdi belki, bilmiyorum ama benim şansım hep üst ranza geliyor. E, sonra mesela kahvaltı saatinde espresso ve americano, mesela makinenin yaptıkları kahvaltı saatinde bunları içebiliyorsunuz. E, latte falan da yapıyor ama kahvaltı saatinde o özelliği kapatıyorlar. E, kahvaltı saatinden sonra da kahve fiyatları sekiz yüz Ermeni dramı oluyor. Yani seksen T L. E, ona bir gibi yuvarlak hesap düşünebilirsiniz. Yani on bin dramsa bin T L'dir falan gibi. E, çünkü bir dram üç yüz seksen yapıyor. E, kur biraz kafamı karıştırıyor benim açıkçası ama çok da önemli değil. Dediğim gibi buranın kahvaltısı muhteşem. Yorumlarda da okumuştum. Mantığım da şeydi hani, şimdi burada kahvaltı olmasa bu saatte kahvaltı yeri aramakla uğraşacaktım ki havada yağmurlu, e, saat on ikiden sonra yağmurun duracağı gösteriyor. E, saat şu an on bir çeyrek ve ben kahvaltı işimi halletmiş oldum. Buradan ilk çıkacağım. Mesela en merak ettiğim yerler o Çağlayan, işte, e, Ermeni Anne heykeli. Bunun dışında Aziz Krikor, e, Kilisesi ya da katedrali karıştırmak istemiyorum pek ama e, onun dışında buranın meşhur bir caddesi vardı. Çağlayan'dan aşağı sanırım orası ve gündüz gözüyle de Cumhuriyet Meydanı'na bakacağım. Ee, şey yapmaya çok ne enerjim var ne vaktim var. Hani işte Garni'ye gideyim, Sevan'a gideyim, e, Tatev'e gideyim vesaire. Bunlara E, açıkçası vaktim bile yok. E, çünkü şey gözüyle bakıyorum. on ikide başlayan gün benim gözümde beşte bitecek ve saat beşten sonra da artık gece hayatı mantığıyla bakıyorum e, gezi şeyine ve yarın da zaten Gürcistan'a geri döneceğim. E, biraz hızlı ve yolda olan bir gezi olsun istedim aslında ve uçağı kaçırmamla aşırı yolda bir olan <laughs> geziye dönüştü. O şekilde. Ee, ya Ermenistan güzel. Bakalım gün içinde bizi neler bekleyecek. Asıl gün bugün aslında. Dolu dolu bir gün geçireceğiz Ermenistan'da. O şekilde. Hostelde genelde Ruslar kalıyor ve neden buradasınız dediklerimde çoğu Rusya'da işte iki bin yirmi ikiden beri savaş var falan diyor. Sanki bilmiyoruz yani. Hani var da ne bileyim e, Rusya'ya bir şey olmuyor ki. Hatta söylüyorum hani Rusya'da ne oluyor ki, bomba mı düşüyor Moskova'ya falan. Ama risk falan diyor. Yani çok garibime gitti. Evet, hostelden çıktım. Artık o çok merak ettiğim Çağlayan'a doğru gidiyorum. Burası Erivan'ın İstiklal Caddesi gibi bir şey. İsmini biliyordum ama unuttum açıkçası. Bu arada Erivan'a her gelen turistin söylediği şöyle çeşmeler var ve bu çeşmedeki suyun temiz olduğunu, zaten insanların yani suya para vermeyip, e, oradan içmesi için yapıldığını söylüyorlar. O şekilde. E, biraz hava yağmurlu. Hafif dinler gibi olunca direkt dışarı çıkmak istedim. Çünkü hostelde de insanın bir süre sonra böyle şey oluyor. Hani içine bir <laughs> basıklık gelmeye başlıyor. Yani tekrar bir uyuyacağım akşama kadar gibi bir şey oluyor. Şöyle çevreyi göstereyim biraz. Gayet güzel, sokaklar çok temiz bu arada. Bir de birçok yerde e, sigara içme yasağı var. Kapalı alanlarda falan. Bunu fark ettim. Barlarda bile öyle. Yani bu kadar sıkı şekilde kapalı alan yasağının uygulandığı bir ülke ilk defa görüyorum. Yani Türkiye'de bile bu derece uygula-, uygulanmıyor. Wow, duvarlar çok acayipmiş. <laughs> Gerçekten çok iyi. Burada yaya saygı falan da çok iyi. Yani kendimi bir yandan bir Avrupa şehrindeymiş gibi hissediyorum. Hani mimari olarak kendine has. Ee, burayı görünce diyorsunuz ki ya burası asla hani tam bir atıyorum Avusturya efekt, işte Macaristan efekt olamaz. Evet, doğru. Bu tabii ki mimari etkisiyle kaynaklı. Çünkü arkamda, e, binaların yapısıyla da sokakların yapısıyla da tam bir, e, böyle Sovyet etkisi görülen bir ülke aslında. Ama dediğim gibi Avrupa havası insanların genel olarak böyle saygılı olması birbirine. E, yani şu ana kadar benim gördüğüm. Dediğim gibi henüz bir tepkiyle karşılaşmadım. E, tabii <laughs> çok fazla asker polis var çevrede. En rahatsız edici şey bu. Hani ülke halen sanki savaş halinde gibi. O derece çok, e, polis ve asker dolaşıyor her yerde. Ve polis ve askerler de Türkçe konuştuğumu duyarsa benden direkt hani pasaport falan isteyebilir ve pasaportum yanımda değil bu arada. <laughs> Hani Çağlayan'a geldim. Tam olarak şurada.
Ermenistan'ın e, Türkiye'yi ya da Ağrı Dağı'nı, onlar için kutsal olan, diğer adı Ararat olan dağı izleyebilmek için yaptıkları o meşhur yer diyebilirim. Ee, o şekilde. Burada yaya saygı dediğim gibi çok yüksek. Direkt <laughs> duruyorlar derken <laughs> araba vuruyormuş da. <laughs> Neyse. O şekilde e, bakalım yukarısına çıkacağım. Oradan manzara nasıl, Ağrı Dağı'nı görebilecek miyiz? Yağmur var, göremeyiz muhtemelen ama biz yine de şansımızı deneyelim. Erivan'ın kasket <laughs> manzarasına geldim. Çağlayan'ına geldim. Türkçe ifadeyle. <laughs> Açıkçası çok bir şey var mı derseniz çok da bir şey yok. Hani <laughs> ne yalan söyleyeyim. İnsanlar şu arkadan diğer tarafa geçiyorlar. Ee, belki Ermeni, Ermeni anne heykeline çıkan yer o taraftandır. Burası tam anlamıyla bizim Ankara şehrimize benziyor. Ee, neden diye sorarsanız şehrin içinden ne bir su akıyor, ne bir göl, ne başka bir şey varsa bile çok ufaktır ki Ankara'nın da Emir'i var, Mogan'ı var. O yüzden e, bu şekilde bir benzetme yapabilirim. Yani biraz e, sessiz bir şehir, fazla sessiz bir şehir, ki aşırı kendi halinde bir şehir. E, buraya geldiğimden beri şu ana kadar hiç Türk görmedim. Yani hani e, Tiflis'ten <laughs> Erivan dolmuşuna bindim. Minibüsüne ya da her neyse ismi. Çünkü biraz küçük bir minibüstü. Sadece yedi yolcu alabiliyordu. Hani yedi yolcuyla sadece buraya varmış olduk. Neyse ben o e, Erivan dolmuşuna bindikten sonra bir daha hiçbir şekilde bir Türk'le karşılaşmadım yani. O yüzden yani hangi ülkeye gitsek karşılaşırız ve ben hostelde kalıyorum. Daha çok gezginlerin kaldığı bir yer. Ha, orada bile karşılaşmadıysam zor. Hani herhangi bir yerde karşılaşmam bence. Zaten yarın da döneceğim. Muhtemelen hiç Türk görmediğim ülke burası olacak. Tabii ki bizden gelen kişiler de var. Yani e, daha önce illaki videolarıyla karşılaşmışsınızdır. Ama demek ki çok seyrek geldiğimiz için pek karşılaşamıyoruz. Tabii ben direkt böyle kamera çıkartınca herkes bana bakarak geçmeye başlıyor. Hani ben de ileride bir yerde polis görsem muhtemelen kamerayı kapatırım çünkü ister istemez direkt şey oluyor. Hani gazeteci misin, necisin falan gibi. Hele ki Türkçe konuşuyorsan ayvayı yedin zaten. O yüzden <laughs> bunların farkında olarak gezmek lazım biraz da. Evet, şimdi arkamda Ermeni anne heykelinin oraya geldim. Ee, burası bin dokuz yüz altmış ikiden sonra yapılmış ve bin dokuz yüz altmış ikiden önce Stalin heykeli varmış. Hatta şeye çok şaşırdım yani hani bin dokuz yüz altmış iki yılı Sovyetler Birliği varken nasıl oldu da Stalin heykelinin kaldırılmasını kabul etmişler. Evet, bin dokuz yüz elli üç yılında Stalin öldü ama, e, yine de sonuçta burası Sovyet'ti.
Ee, bu enteresan geldi. Bunun bilgisini nereden bulabilirim bilmiyorum. <laughs> Bilen varsa alta yazsın falan diyormuşum. Her neyse, şaka bir yana. Ee, farklı bir şey. Hani ve bu işte e, Ermeni anne veya Gürcü anne heykeli var mesela Gürcistan'da. Bana o bir tık daha anlamlı geldi sanki. Hani burada mesela çünkü şey var. Sadece elinde kılıç var, bekliyor falan. Ee, Gürcü annede de elinde e, kılıç var. Ancak Gürcü anne e, diğer elinde şarap var. Ondaki man- mana şu. Dostça yaklaşırsan diyor, ben sana diyor e, şarap ikram ederim diyor. Niye? Onlar için kutsal İsa'nın kanı. Hani o derece bir misafirperverlikten bahsediyor. Ama burada yani orada da evet dostça yaklaşırsan kılıç da var falan diyor. Ama burada sadece kılıç olması bilmiyorum. Evet, bayağı büyük bir heykel. Hatta yapı olarak daha hoş burası. Onu da söyleyeyim. Hani böyle mimari açıdan şehrin silüetine falan daha uygun. Gürcistan'daki biraz daha yapmacık duruyor ama anlam olarak Gürcistan'daki daha güzel diyebilirim. Hatta Samsun'da Onur Anıtı e, bilenler bilir. Onur Anıtı'nda da e, Atatürk'ün yüzü mesela batıya bakar. Neden? Batıya korkusu almak için. Kılıcını batıya doğru çeker. Hani heykel bilerek Atatürk batıya bakacak şekilde yapılmıştır. E, o şekilde. Yani Türkiye'de de var <laughs> benzeri ama tabii ki e, bizimkisinin anlamı Kurtuluş Savaşı için. Buradakinin anlamı hani bin dokuz yüz altmış ikide yapılmış. Hani belki doksan bir doksan üç olsa Sovyetlere karşı kılıçla bekliyoruz derler de. E, şu anda anlamı var açıkçası mesele burada. E, şimdi bir Yunan dönercisine geldim. <laughs> Ermenistan'da Yunan döneri yemeye gelmek de ne bileyim. Karşımda tam bir Yunan bayrağı var hatta. Yani biraz fantezik bir yemek gibi olacak ama olsun. Ermenistan gerçekten güzel bir ülke. Mutlaka bence görülmesi gereken bir ülke. Ben şeye inanıyorum yani her ülkede mutlaka görülmeye değer bir şey vardır. İstisnalar herhalde elbette olabilir. Yani bir ülke vardır, gerçekten orada hiçbir şey yoktur. Bu olabilir. Hani, e, buna da bir şey diyemiyorum. Yani Ermenistan dünyanın ilk Hristiyan devleti. üç yüz on iki yılında Milano Fermanı'yla Roma Hristiyanlığı ilan ediyor. Ancak ondan <laughs> yanlış hatırlamıyorsam on yirmi sene kadar evvel, e, Ermenistan Hristiyanlığını ilan ediyor. Bu yüzden böyle bir ilk durum var. Erivan'ın pazar yerini gezdim. Şu alışveriş yapılan, hediyelik eşyaları satılan yerini gezdim. Gerçekten çok fazla kompakt bir şehir. Gezilecek yerler birbirine aşırı yakın. Yani şehrin atıyorum, e, kalbinde Cumhuriyet Meydanı'ndasınız diyelim. Gideceğiniz en uzak yer yürüyerek bir saat olabilir herhalde. Yani çok istisnai bir yer yoksa arada bir saatten fazla yürüyeceğiniz bir yer yok, e, burada.
Bu arada bugün Ermenistan'da ikinci günüm ve ilk iki ilk defa e, bir Türk çiftle karşılaştım. E, <laughs> daha sabahleyin dedim ki sanırım burada hiçbir Türk'le karşılaşamayacağım derken e, Vernissiga sanırım pazar yerinin ismi. Dilim pek dönmüyor. Normalde ben gittiğim her ülkede az çok bazı kelimeleri öğrenmeye çalışırım. Hiçbir şey bilmiyorsam günaydın, merhabaya, teşekkür etmeyi falan öğrenmeye çalışırım ama Ermenice olarak gerçekten e, hiçbir şeyi öğrenemedim diyebilirim bu dilde. E, yani günlük konuşma dilinden bahsediyorum. Yoksa bazı kelimeleri tabii ki öğrendim. Çünkü dilim dönmüyor. Hani araştırıyorum, okumaya çalışıyorum ama <laughs> olmuyor diyebilirim. Şehir çok kalabalık, çok canlı. Hani bu yönden e, bana çok farklı geldi bu şehir. Enerjisi falan genel olarak güzel ama böyle kahveleri falan güzel olsa da kafelerinin stiline alışamadım, sevemedim. Yani böyle bir eksiklik var ama yani hani bilmiyorum. Bunun dışında pazar yerinde e, pazar yerinde şey alacağım, magnet falan aldım. Tabii o an şey anlatmaya çalışıyorum. Pazarlık yapıyorum işte. İki magnet bin dram diyor, yüz T L diyor. Ben de üç magnet yüz T L olsun demeye çalışıyorum. Sonra <laughs> oradan birisini çağırdı. Ee, sonra bana nerelisin diye sordu <laughs> anlaşamayınca. Çünkü e, Türk'üm dedim. Sonrasında da neydi ben Türkçe biliyorum dedi. <laughs> Türkçe anlaştık. Yani Ermenistan'da da Türkçe bilen birisine denk gelmek e, çok acayip hani. Neyse sonra tabii şeyi merak etti. Hani, hani Türkiye'de yaşıyorsunuz ama e, yani milli kimlik olarak da hani e, Türk müsünüz diye. Dedim evet falan. Bir tık şaşırmadı değil. <laughs> O yüzden burada dediğim gibi Türk gören bir o hani ne cesaret gelmiş falan gibi oluyor açıkçası ama hiç kimse tepki göstermiyor. Hatta yani e, konuştuğum kişilerin yüzü bile henüz hiç bozulmadı. Hani daha önce izlediğim videolarda şey vardı. İşte yok yüzünü ekşitiyor ya konuşmayı kesiyor gidiyor vesaire falan. Yani günlük sokakta da soran kişiye söylediğimde öyle oluyor. E, tabii ki şey var mesela Mert Aktaş'ın çektiği videolar var mesela. Ya adam mer- merhaba dedikten sonra Türk olduğunu söylüyor falan. Hani e, tabii ki <laughs> adam tepki gösterecek bir yerde, ona rağmen hatta pek tepki göstermediler onun videolarında. Artık Erivan'dan, Ermenistan'dan ayrılma vakti geldi. Şu anda Erivan'ın otogarına doğru yürüyorum.
Ee, burada <laughs> benim en büyük korkum aslında pasaportu kaybetmek oldu. Çünkü burada pasaportunuzu kaybederseniz e, sizi temsil eden bir kurum kuruluş olmadığı için e, ciddi sıkıntı yaşarsınız. Peki Erivan'ı beğendim mi derseniz, Erivan daha önce gittiğim şehirlerden örnek veriyorum. Belgrad'dan, Tiflis'ten güzel bir şehir değil. Ancak Priştina'dan, Tiran'dan kesinlikle güzel bir şehir. O yüzden tabii bu benim fikrim. <laughs> Yorumum da bu şekilde olacak. Herkesin mutlaka bir defalığına da olsa Erivan'a gelip e, Erivan'a gelip gezmesini tavsiye ederim.